Size göre gençler neden boşanıyor?
İşsizlikten, perişanlıktan, iş bulamadıklarından, evde dirlik olmadığından, avranın dırdırından.
Yokluk, sıkıntı.
Kadın hakları çıktı ya kardeşim, özgürlükleri başladılar ya, onlardandır. Başka bir şeyden değildir.
Sorun yine kötü bir hayat yaşamalarıdır. Kötü bir hayat yaşadıktan sonra hak edişleri de bu oluyor ancak.
Evleniyor, bir ay sonra anlaşamaz. Ya daha birbirinizi tanıyamadınız ki anlatsanız. Değil mi? Bir tanışın ondan sonra. Vallahi yavrum gençlere evvelden biz o kaynanı kaynatan karnını çektik. Şimdi gençlerde o yok.
Süs süs babamın anamın arkasından atma lütfen. Saygılı insan.
Gençler öyle oluyor yani. Bilinmiyor kızlara şimdi. Kızlar naylondan şimdi. Geri olanlar da naylondan da.
Parasızlık.
Olabilir, o da olabilir.
Para olmadığı için çalışma yok, iş sahası olmadığı için erkek mutsuz, hanım da evde mutsuz zaten.
Aile terbiyesi almadığından.
Ekonomi etkili mi?
Yok.
Şimdiki gençler zora gelemiyorlar. Her şey çok çabuk olsun istiyorlar. Emek vermiyorlar.
Birinci sebep ekonomi. Ekonomik yani yetiştiremiyorlar gençler. O yüzden dolayı boşanmayı buna bağlıyorum.
Eskisi gibi değil, millet şimdi bilinçlendi. Eskiden hani kuru ekmeğine vakit geçiriyordu ama şimdi öyle değil ki. Vatandaş gözü açıldı. Ekonomi yok, bitti.
Göre dilekçesi nedir yavrum? Yokluk, işsizlik, yokluk ona için.
Fakirlikten.
Fakirlik.
Fakirlikten oluyor yavrum.
Fakirlikten.
İşsiz, güçsüz. Adam huzuru bozuluyor. Kafası bozuluyor. Aile huzuru bozuluyor. Yokluk.